Herkese merhaba. Keep Up kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Yağmur ve Barış ile ilgili bir video ile geldim. Tüm detaylar videomda. Eğer beğendiyseniz beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı çok isterim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak beni daha da fazla destekleyebilirsiniz. Teşekkürler ve videomu izleyelim. Türk eğlence dünyası yılın en heyecan verici haberlerinden birini kutluyor. Yağmur Yüksel büyük haberi verdi. Özel hayatını her zaman gözlerden uzak tutan sevilen oyuncu. Son olarak takipçileriyle bebek beklediğini paylaşarak eşi Barış Baktaş'ın en büyük hayallerinden birini gerçekleştirmiş oldu. Yağmur, sosyal medya hesabından yaptığı duygusal paylaşımda, ailesiyle birlikte olduğu bir fotoğrafı mutluluk ve umut dolu bir mesajla paylaştı. "Aldığım en güzel hediye. Barış ve ben bu anı uzun zamandır hayal ediyorduk ve sonunda gerçek oluyor. Aile kurma hayalimiz gerçek olmak üzere," diye yazdı Yüksel. Hamileliğinin ilk aylarında olduğunu duyurarak. Bu haber hayranlarını duygulandırdı ve sosyal medyadan tebrik ve destek mesajları yağdırdı. Çiftin pek çok takipçisi gözlerine inanamadı çünkü ikisi de aile kurma planlarını gizli tutuyordu. Şimdi hayatlarının bu güzel bölümü dünyayla paylaşılıyor ve hayranları onlar için bundan daha mutlu olamazdı. Barış'ın rüyası, umuttan gerçeğe. Barış Baktaş için bu haber özellikle duygusal. Oyuncu, yıllardır verdiği röportajlarda bir gün baba olma isteğini dile getiriyordu. Yağmur'la bir aile kurmak en büyük hayallerinden biri olduğunu birkaç kez dile getirmişti. İşte o hayal artık gerçek oluyor. Barış, yakın zamanda verdiği bir röportajda geleceğe yönelik beklentileri sorulduğunda, "Her zaman bu anın hayalini kuruyordum," dedi. "Yağmur hayatımın aşkı ve birlikte bir çocuk sahibi olma fikri her zaman istediğimiz bir şeydi. Bu lütuf için çok heyecanlı ve minnettarım." Çiftin hayranları, son aylarda ikilinin sosyal medyadan birbirlerine sevgi ve destek mesajları paylaşarak büyük bir şeylerin olacağının sinyallerini verdiğini hatırlıyor. Hamilelik haberi sadece takipçileri tarafından değil, çiftin dostları ve çalışma arkadaşları tarafından da büyük bir heyecanla karşılandı. Sosyal medyada heyecan beklendiği gibi. Yağmur ve Barış Çiftçi'nin bebek haberi sosyal medyada gündem oldu. Birkaç saat içinde Binlerce kişi, "Bebek yolda, Yağmur ve Barış bebek, Congratulations Yağmuşar" gibi hashtagleri kullanarak çifti tebrik etmeye başladı. Her iki oyuncunun takipçileri de sevinçlerini dile getirerek hayatlarının bu yeni döneminde kendilerine başarılar diledi. Çift, sosyal medyayı her zaman aktif olarak kullanıyordu ancak ikilinin bu kadar kişisel ve özel bir haberi ilk kez paylaşması dikkat çekti. Yağmur ve Barış, yayınladıkları yazılarla mutluluk ve minnet duygularını dile getirerek başlayacakları bu yeni aşamanın onlar için ne kadar önemli olduğunu gösterdiler. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş çiftine yeni sahne. Türk eğlence dünyasının en sevilen ve sağlam çiftlerinden biri olarak tanınıyor.